Kıymetli Anlık Haber takipçileri, hepinize merhaba. Yepyeni bir video haberle daha birlikteyiz. Yunan To Vima gazetesinde yayımlanan bir analiz haberde Erdoğan'ın Türkiye'si başka bir ülke, Sultan uzun zamandan beri Avrupa perspektifinden vazgeçerken artık Avrupalı liderlere doğrudan meydan okumak ve onları tehdit etmekte tereddüt etmiyor deniliyor. To Vima gazetesinde Erdoğan'ı kim dizginleyecek başlıklı yayımlanan analiz haber şöyle. Komşu hakkında şu ana kadar bildiğimizi ve bildiğimizi düşündüğümüzü unutalım. Yunan dış politikasının zaman içinde dayandığı veriler kesin ve geri dönülmez bir şekilde değişti. Erdoğan'ın Türkiye'si başka bir ülke. Sultan uzun zamandan beri Avrupa perspektifinden vazgeçerken artık Avrupalı liderlere doğrudan meydan okumak ve onları tehdit etmekte tereddüt etmiyor. Neo-Osmanlı vizyonlarından ve harika fikirlerden esinlenerek Batı'ya ve uluslararası hukuka meydan okuyor ve gözünü diğer insanların yollarına dikti. Ne pahasına olursa olsun ülkesini dünya sahnesinde Müslüman bir güç yapmaya çalıştığı açıktır. Sürekli olarak yeni askeri cepheler açan Türkiye, istikrarsızlaştırıcı hareket etmeye devam ediyor ve müttefiklerinin tükenmesine bile kayıtsız kalıyor. Aslında Beyaz Saray'da yaklaşan nöbet değişimi göz önüne alındığında Türk provokasyonlarının artacağı neredeyse kesindir. Bu gerçeklik karşısında Yunanistan'dan cevaplar bulması ve açık ve tartışılmaz kırmızı çizgiler koyması isteniyor. Aynı zamanda uluslararası toplum da durumun çıkmaza girdiğini anlamalı. Türk iddiasına son bir fren uygulayacak önemli ve kararlı eylemlerin tereddütleri, aksaklıkları ve ertelenmeleri ölümcül olabilir ve o zaman sonuçlar sadece Yunanistan'ı ilgilendirmez. Türk istihbaratı Birleşik Arap Emirlikleri ajanını yakaladı. Üst düzey bir Türk güvenlik yetkilisi Türk istihbaratının Birleşik Arap Emirlikleri adına Türkiye'deki Arap muhalifler hakkında bilgi toplayan bir ajanı yakaladığını söyledi. Güvenlik yetkilisi yakalanan kişinin suçunu itiraf ettiğini belirterek şahıs Türk makamlarına birçok belge teslim ederek Birleşik Arap Emirlikleri servisiyle bağlantısını kanıtlamıştır. Türkiye'ye başka bir Arap ülkesinin pasaportuyla gelen şahıs yıllar boyunca Arap muhalif gazeteci ağlarına sızdı dedi. Yetkili ayrıca yakalanan kişiyi Birleşik Arap Emirlikleri servisi adına yöneten birden çok görevlinin de ismen deşifre edildiğini kaydetti. Avrupa Birliği liderlerinden geri adım. Avrupa Birliği üyesi ülkelerin liderlerini bir araya getiren Avrupa Birliği Liderler Zirvesi'nin sonuç raporu açıklandı. Raporda daha önceki sonuç taslağında yer alan Türkiye'ye yönelik sert söylemlerin yerini daha yumuşak bir dile bırakması dikkat çekti. Taslak açıklamada yer alan Türkiye'ye silah ambargosu uygulanmasına yönelik var olan ifade sonuç raporunda yer almadı.
Eski taslak açıklamada Avrupa Konseyi tüm Avrupa Birliği üye devletlerinin Türkiye'ye silah ihracatı politikalarına ilişkin güçlü ulusal pozisyonlara bağlılıklarını yinelemektedir deniliyordu. Oruç Reis gemisinin Yunan sularından çıkması için Türkiye'ye süre tanınmasına yönelik ifade de raporda yer almadı. Bunun yerine Avrupa Konseyi 1-2 Ekim 2020'deki sonuçlarını yeniden teyit ediyor ve son keşif faaliyetleri de dahil olmak üzere Türkiye'nin Doğu Akdeniz'deki tek taraflı eylemlerinden üzüntü duyuyor. Avrupa Konseyi Birleşmiş Milletler'in 550 ve 789 sayılı Güvenlik Konseyi kararlarına saygı gösterilmesini istiyor. Maraş'ın statüsünün önemini vurguluyor ve Yunanistan ve Kıbrıs'ta tam dayanışmasını yineliyor ifadesi kullanıldı. 450 yıllık Türk yurdu olan Kıbrıs korkunç bir planla karşı karşıya. Bir yandan adada Türk nüfusu sistematik olarak azaltılmak istenirken, diğer yandan Rumların topraklarını genişletme planları artık açıktan dile getiriliyor. Bölgeyi dizayn etmek için Balkanlara yerleşen, Girit'teki askeri varlığını artıran ABD'nin nihai hedefinde hem Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti hem de Rum kesiminde askeri üsler kurmak var. Doğu Akdeniz'de ABD, Fransa, İsrail, Yunanistan, Mısır ve Birleşik Arap Emirlikleri'nin de aralarında olduğu bir ittifak, Türkiye'ye karşı adımlarına hız verirken tüm gözler bir kez daha Kıbrıs'a çevrildi. Bölgede stratejik üstünlüğü ve zengin hidrokarbon yataklarını ele geçirmek isteyen ABD ve eksenindeki ülkeler, adanın %36,6'sını kontrol altında tutan Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti ve Türk nüfusunu karşısında en büyük engel olarak görüyor. Bu engeli ortadan kaldırmak için hazırlanan korkunç planlar yavaş yavaş müzakere masasına getiriliyor. Sözde çözüm adına Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ne dayatılan ilk başlık toprak tavizi. Hali hazırda adanın %36,6'sını kontrol eden Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti bir avuç toprağa mahkum edilmek isteniyor. Birleşmiş Milletler kulislerinde dolaşan Taksim haritalarında Türk nüfusunun Girne, Lefkoşa, İskele üçgenine hapsedilmek istendiği görülüyor. Haritalara göre Lefke, Güzelyurt, Değirmenlik, Aslanköy, Vadili ve Maraş'ın da Rumlara devredilmesi öngörülüyor. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ndeki Türk varlığı üzerine hazırlanan korkunç planın diğer ayağını da demografik yapı oluşturuyor. Sözde çözüm diye Girne, Lefkoşa, İskele üçgenine hapsedilmek istenen Türk nüfusunun azaltılması hedefleniyor. Müzakere masalarında Türk nüfusun adadaki toplam nüfusun %20'sini geçmemesi için sınırlandırmalar getirilmek isteniyor. Bir ileriki hedefse Türk varlığını toplam nüfus içinde eritmek. Adayı Türksüzleştirme planının diğer ayağını ise Türkiye'den giderek Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti vatandaşı olan ve vatandaşlık bekleyen on binlerce insan oluşturuyor.
Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ne dayatılan planlarda bu insanların da adadan sürülmesi öngörülüyor. Çatışma yıllarında Kıbrıs'tan kaçarak dünyanın dört bir yanına yerleşen yüz binlerce Kıbrıs Türk'üne kapıların kapanması masada. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ni hedef alan senaryoların bir bölümünü de askeri planlar oluşturuyor. Türkiye'nin garantörlük hakkı ve adadaki Türk askeri varlığının tartışmaya açılmasının ardında da bu planlar yatıyor. Türk askerinin çıkarılmasının ardından Kıbrıs adasının bütün olarak ABD'nin garnizonu haline dönüştürülmesi hedefleniyor. Bölgeyi kontrol etmek için adım adım Balkanlara yerleşen, Akdeniz'in kilidi konumundaki Girit'teki askeri varlığını artıran ABD, Rum kesimiyle yaptığı askeri anlaşmalarla bu niyetini açıkça ortaya koyuyor. Türkiye, Mısır, İran ve Suudi Arabistan başta olmak üzere tüm bölgeye açık, örtülü operasyonlar planlayan ABD'nin Kıbrıs'ı merkez üssü olarak kullanacağı belirtiliyor. Türkiye'de yapılan ankette Tatar, Akıncı karşısında tulum çıkardı. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde ikinci turda sonuçlanacak Cumhurbaşkanlığı seçimlerine artık saatler kaldı. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde 11 Ekim 2020 tarihinde gerçekleştirilen Cumhurbaşkanlığı seçimi, ada tarihinin en çok sayıda rakibin olduğu sandık yarışı olarak kayıtlara geçmişti. Hiçbir adayın %50 artı 1'i göremediği seçimlerde en çok oyu %32,34 ile Ersin Tatar aldı. Cumhurbaşkanı Mustafa Akıncı %29,80, Tufan Erhürman ise %21,75 oy oranında kaldı. 18 Ekim'de gerçekleştirilecek seçimler için Areda Survey Türkiye genelinde tüm siyasi kesimlere yönelik 1075 kişilik bir anket yaptı. 16-17 Ekim 2020 tarihlerini kapsayan ankette katılımcılara çeşitli sorular yöneltildi. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ndeki anketlerde liderliği elinde tutan Cumhurbaşkanı adayı Ersin Tatar, Areda Survey'in Türkiye genelindeki araştırmalarında da rakibi Mustafa Akıncı'ya fark attı. Türkiye karşıtlığı üzerinden seçim kampanyası yürüten Akıncı, tüm siyasi kesimlere yöneltilen sorularda en yüksek %10,6 destek alabildi. Kıbrıs'ta bu pazar gerçekleşecek Cumhurbaşkanlığı seçimlerinde siz kimi destekliyorsunuz sorusuna %89,4 Ersin Tatar cevabı verilirken %10,6 Mustafa Akıncı denildi. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı Mustafa Akıncı'nın Türkiye ile olan ilişkilere yönelik görüşlerini nasıl değerlendiriyorsunuz sorusuna da %11,4 doğru buluyorum, %88,6 yanlış buluyorum cevabı verildi. Türkiye ile Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin ilişkilerinin geleceği açısından hangi ismin Cumhurbaşkanı seçilmesi sizce daha faydalı olacaktır sorusuna da %91,8 Ersin Tatar cevabı verildi, %8,2 Mustafa Akıncı denildi.
Türkiye'nin Doğu Akdeniz'deki enerji arama faaliyetlerinin geleceği açısından hangi isim bu sürecin yönetilmesine daha fazla katkı sağlar sorusuna da %93 Ersin Tatar cevabı verilirken %7 Mustafa Akıncı denildi. Ankete göre yurt genelinde Türk milliyetçisi, demokrat, muhafazakar, Kemalist, dindar, muhafazakar demokrat, İslamcı, sosyal demokrat ve liberal gibi gruplar Akıncı'dan yüksek oranlarda %61.2 ila %97,4 arasında rahatsızlık duyuyor.